Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve salı gününüz güzel geçmiştir. Şimdi bu videoda sadece çarşamba günü değil, bu sefer birazcık farklı olacak. Çarşamba ve perşembe gününü anlatıyor olacağım size. Ee, normalde günlük videolar paylaşıyorum sizinle biliyorsunuz ama yarın akşam maalesef video çekme fırsatım olmayacağından dolayı dedim ki ben bu akşamdan e, en iyisi hem çarşambayı hem perşembeyi tek bir videoda size anlatayım. Dolayısıyla iki günlük videoyla karşınızdayım şu anda. Hadi gelin o zaman iki günlük konuları anlatmam lazım size. Çok uzatmadan özetle aktarmak istiyorum. Konumuza hemen geçelim o yüzden istiyorum. Numeroloji ile başlayalım. Her zaman olduğu gibi on dokuz Mart on dokuz üç iki bin yirmi beş tarihi çarşamba günü karşımıza dört sayısını çıkartıyor ki dört sayısı çalışmayla alakalı, aslında oldukça verimli bir gün de olabilir bir taraftan ama bazı detaylar var ki astrolojik kısmında birazdan e, anlatıyor olacağım. E, orada dikkat etmemiz gereken e, bazı noktalar var. Fakat günün geneliyle ilgili tam bir çalışma günü aslında. dört sayısı bizden düzen, disiplin ister, biraz da sabır ister, biraz böyle bir enerji. E, dengeyi korumakla alakalı, dengeyi sağlamakla alakalı biraz orada dengemizi bozabilecek bazı enerjilerden gün içerisinde kendini gösterebilir. O yüzden bu dört sayısı bize der ki ayaklarının yerine yere böyle sağlam bas, dengede dur ee, ve biraz da sebat, sabır, çalışma, düzen, disiplin bunları aslında anlatıyor bize. Ee, bir sonraki güne Perşembe'ye baktığımızda ise yirmi üç iki bin yirmi beş tarihi burada karşımıza beş sayısını çıkartıyor ki bu çok daha e, hafif, çok daha keyifli bir sayı. Hem daha sosyal olacağımız e, bir gün bizi bekliyor bu Perşembe günü. Hem de aynı zamanda Venüs'le alakalı e, konuları çalıştırabilir alt, alt planda. E, bu enerji e, ikili ilişkilerle alakalı özellikle kendini gösterebilir. Burada tabii e, aynı zamanda tabii sadece ilişki anlamında düşünmeyelim. Biraz daha böyle iş ilişkisini de e, buraya katabiliriz. Ortaklıklar mesela, ortaklaşa yaptığımız işler vesaire. E, Bunlar da işin içine girebilir ve bunun dışında da adaletle alakalı temada çalışabilir. Özgür hissetmeyle ilgili, özgür hissetmek istemekle alakalı öyle söyleyeyim. Özgürlük temaları, hak, hukuk, adalet temaları da Perşembe günü kendine gösterebilir sevgili dostlarım. Ee, ama astrolojik olarak bakacak olursak burada çok önemli majör etkiler bizi bekliyor. Hem çarşamba günü hem perşembe günü bir kere bu iki günü kapsayacak ee, çok önemli bir kavuşum var gökyüzünde. Güneş Neptün'e kavuşuyor olacak.
Güneş-Neptün kavuşumunun e, olumlu tarafı da çalışacaktır. Aslında bu iki gün içerisinde olumsuz tarafı da çalışacaktır. Her iki madalyonun her iki yüzü kendini gösterir e, bu iki gün içerisinde. Dolayısıyla şöyle olumlu tarafları neler? İlk önce bunu konuşursak. Dünkü videomda biraz bahsettim ama e, biraz daha detaylı bu konuya girersek eğer. Şimdi e, Neptün e, hayal gücüyle alakalı sanatsal aktiviteleri çok destekler genellikle. Dolayısıyla tabii ki yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsanız mesela aslında bu iki gün sizin için çok bulunmaz fırsatları da e, karşınıza çıkartabilir. Çünkü yaratıcılık anlamında çok besleyici bir enerji e, hakim olacak bu iki güne. Dolayısıyla e, müthiş e, fikirler, müthiş böyle şeyler çalışabiliriz. Bu iki gün içerisinde farklı çözüm yolları bulabiliriz. Belki de çok yaratıcı olabiliriz. Sanatsal aktivite açısından da çok kıymetli bir enerjidir. Sanatçılarla ilgili bazı gündemler tabii ki haliyle oluşabilir. Tabii ki bu iki gün içerisinde. Ama bunun dışında işte hobilerle uğraşmak, belki de yaratıcılığımızı öne çıkartmak istersek eğer bu iki gün gerçekten çok doğru bir zamanı anlatıyor bu anlamda sevgili dostlarım ve aynı zamanda dinle, inançla, ibadetle alakalı. Dolayısıyla zaten Ramazan ayındayız ama böyle de bir kavuşum varken aslında sevgi dilimizi konuşturmak için, yardımlaşmak için, yardım eli uzatmak için, merhamet, şefkat göstermek için aslında çok doğru bir gökyüzündeyiz. Bu anlamda buraları da belki de kullanmak isteyebilirsiniz. Meditasyonlar, spiritüel bir takım e, uygulamalar, dualar, dualar için özel bir zamana ihtiyaç yok ama böyle bir kavuşum olduğunda e, çok e, çok daha huzurlu ve huşu içinde aslında e, dualarımızı e, yapabiliriz. Farklı, daha farklı belki meditasyon gibi işte ne bileyim e, daha farklı uygulamalar varsa e, yaptığınız, ilgilendiğiniz bunları da aslında değerlendirebilirsiniz bu anlamda sevgili dostlarım. Ve bunun dışında tabii olumlu tarafları böyleyken çok ciddi olumsuz tarafları da var bu kavuşumunun. Öncelikle Güneş Neptün'e kavuştuğunda, ha, olumlu tarafı anlatırken bir de şunu da söylemek gerekiyor. Olumlu taraf şu: Neptün biraz böyle e, nasıl diyeyim, e, elle tutunmayan, yani elle tutamadığımız, e, çok net bir şekilde ortaya koyamadığımız şeylerle ilgili, mesela gizli kalmış, e, belirsizlik dediğimiz bir takım konularla alakalı olduğu için Güneş bununla kavuştuğunda Neptün'le Burada Güneş burayı aydınlatır. Dolayısıyla belirsiz olan bazı konuların açıklığa kavuşması, aydınlığa kavuşması, daha böyle net bir şekilde karşımıza çıkması da mümkün olabilir bu kavuşumla beraber. Ama şimdi olumsuz tarafı konuşacak olursak buraya gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi konular çok unutkanlık yapabilir? Bakın Neptün biraz böyle bulanık bir zihni de anlatır. Unutkanlık yapabilir, kafa karışıklığı yaratabilir, yanlış anlaşılmalara mesela sebebiyet verebilir. Burada çok böyle hayalci yapabilir bize. Hayal kurmak çok güzeldir. Ve fakat aynı zamanda gerçeklikten kopmadan bunu başarmak önemlidir. Çünkü bazen hayal peşinden koşup aslında gerçeklikten koptuğumuz zaman bunun sonucunda büyük pişmanlıklar ve hayal kırıklığı da yaşama ihtimalimiz olabilir. İşte bu Güneş Neptün kavuşumu birazcık o hayal kırıklığı enerjisini, pişmanlığı tetikleyebilir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Aldatma, aldatılma konularıyla alakalı çalışabilir. Bu da mümkün. Dolandırıcılığa karşı çok dikkatli olmalıyız. Özellikle bu iki gün içerisinde böyle sahtekarlıklar, hırsızlıklar, bunlar da söz konusu olabilir. Bunun dışında e, sağlık açısından da bakın zehirlenmelere karşı özellikle dikkatli olmakta fayda var. E, özellikle sıvılardan e, gelen bir takım zararlar olabilir. Ama genel anlamda o Güneş-Neptün kavuşumu çünkü çok e, Balık burcunun son derecesinde olacağı için e, çok zorlayıcı bir yıldız var orada. Burada hem fiziksel sağlığımız, beden sağlığımızla alakalı e, bazı tehditler olabilir. Ee, özellikle zehirlenme gibi dediğim gibi, hem de e, psikolojik yani ruh sağlığımızla da e, alakalı çalışabilir. Büyük bunalımlar, depresyonlar, karamsarlık, e, hatta intiharlara kadar gidebilecek olan böyle bir karamsarlıktan e, bahsedebiliriz burada. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Neptün aynı zamanda uyuşturucu gibi, alkol gibi böyle zararlı bir takım maddeleri de anlattığı için buralarda da tehlikeler kendini gösterebilir. Dikkatli olunmalı bu anlamda. Ve hani doğal afetler açısından şöyle, özellikle suyla bağlantılı, Neptün tabi denizlerle ilgili, yoğun yağışlarla alakalı vesaire çalışabilir. Buralardan da bir tehlike gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var demek istiyorum sevgili dostlarım. Genel anlamda şunu söyleyebiliriz ama Neptün belirsizlikle alakalıdır. Bir sis perdesidir. Bir şeydir, böyle bir ne diyelim, bir illüzyondur. O yüzden gerçeklikten kopmamak ama aynı zamanda inancımızı da güçlü tutmak, Akışta kalabilmek ama aynı zamanda e, ayakları sağlam yere basabilmek, birazcık bu e, bunu başarabiliyor olmamız gerekiyor aslında böyle bir kavuşum varken gökyüzünde sevgili dostlarım. Şimdi peki bunun dışında e, başka hangi detaylar var? Birazcık da bundan bahsetmek istiyorum. Ön, e, öncelikle çarşambayla başlayalım. Çarşamba e, zaten salıyı çarşambaya bağlayan gece aslında netleşen bir su üçgeni vardı gökyüzünde. Ay, Mars, Satürn arasında. Şimdi Ay tabi ilerleyecek ama Mars Satürn üçgenin o etkisi devam ediyor olacak. Özellikle çarşamba günü bu anlamda harekete geçmek için aslında oldukça güzel bir gün bir taraftan. Ee, gerçekten hani e, halletmemiz gereken bir takım işlerimiz varsa vesaire bu çarşamba gününü bu anlamda kullanabiliriz. Tabii ki şuna dikkat etmek kaydıyla orada Satürn gibi davranırsak eğer gökyüzü bizi destekliyor olacak. Yani biraz ciddi olmak, olgun davranmak, belki sabırlı olmak, istikrarlı olmak, bakın kurallara uymak, disiplinli davranmak, bütün bunlar çok önemlidir aslında. Dolayısıyla Satürn için, dolayısıyla biraz bu enerjiyi çalıştırabiliyorsak eğer biz de bireysel hayatlarımızda, işte o zaman bu Mars-Satürn üçgeninin o güzel enerjisinden faydalanabiliriz aslında çarşamba günü sevgili dostlarım. Fakat öğlen saatlerde bir de Ayın Uranüs'le karşıtlığı söz konusu olacak. Burada tabii e, maalesef bazı kötü sürprizler olabilir. Bir anda anlık gelişen olaylar, sarsıcı olaylar, skandallar, e, Ay-Uranüs e, karşıtlığı e, hem depremselliği de anlatabileceği gibi aslında e, hem de beklenmedik bir takım sarsıcı gelişmeleri e, anlatabilir. Buna karşı önlem almak zordur. Çünkü beklenmedik bir şey, beklemediğimiz anda, bir anda ve çok hızlı bir şekilde e, gelişecektir o konu. E, bu anlamda tabii ki e, hani dikkat edin demek istiyorum ama hani neye dikkat edeceğimiz de çok net olmamakla beraber e, böyle sadece farkında olun. Günün özellikle ortalarında böyle bir enerji var, bilginiz olsun. Akşam saatleri daha keyifli olabilir şu anlamda. O Güneş Neptün kavuşumunun madalyonun iyi tarafını anlatmıştım ya size, olumlu tarafını. Buraya Ay da bir destek atıyor olacak akşam saatlerde. Özellikle akşam saatlerde çok daha yumuşak bir enerji çalışabilir diye ümit ediyorum burada. Perşembeye baktığımızda ise Perşembe günü Ay artık burç değiştirmiş olacak. Yay burcuna geçmiş olacak. Burada biraz daha hızlanacağız aslında. Biraz daha sosyal olacağız Perşembe günü. Ve bununla beraber sabah saatlerde Ayın Plüton'la güzel açısı var. Venüs'le üçgeni var. Öğlen saatlerde Ayın Merkür'le yine güzel üçgeni var. Dolayısıyla Ayın kurduğu açılar oldukça güzel. Perşembe günü gerçekten fena değil bu anlamda.
Ee, özellikle hangi konularda? Aslında birçok konuyla alakalı e, harekete geçeceksiniz. E, iyi olabilir bu Perşembe günü. Birçok işi hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Özellikle eğitimle alakalı konular mesela, yurt dışıyla bağlantılı bir takım konularınız varsa e, buraları halledebilirsiniz. Venüs'ün desteğiyle beraber ikili ilişkiler, parasal konular, e, güzellik, estetik, bakım gibi konular vesaire buralarda iyi işleyebilir. E, kendimizi beğeniyor olacağız. Böyle e, güne başlayacağız. E, kendimizden mutlu olunca aslında o mutluluğu dışarıya da yansıtabileceğiz. Dolayısıyla o e, özgüven ve özdeğer aslında çok kıymetli. Biz kendimizi değerli bulduğumuz vakit ne oluyor? Aslında çevremize de bu enerjiyi yaydığımız için e, çevreden de aynı e, şeyleri, feedbackleri alıyoruz. Yani geri dönüşleri alıyoruz. E, Dolayısıyla birçok işimizi çok daha kolay bir şekilde halledebiliyoruz ki özellikle öğlen orada Merkür'ün de desteği olacağı için iletişimle alakalı konular özellikle çok daha güzel akabilir orada. Görüşmeler, konuşmalar, yazışmalar, hatta sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar Merkür retro olmasına rağmen tabii ki retro olduğunu unutmayalım. Orada bir şeyler imzalıyorsak biraz böyle tekrar tekrar okuduktan sonra e, imzalamak, imzalamak gerekiyor. Ama e, geneline bakacaksak eğer bu perşembeye gerçekten fena bir gün değilmiş gibi görünüyor bu anlamda. Ve videoyu bitirmeden önce e, ilkbahar ekinoksundan da çok minik bahsetmem gerekiyor. Neden minik? Çünkü ilkbahar ekinoksu ile ilgili e, ayrı bir video e, hazırlama planım var. E, Perşembe günü muhtemelen bunu tam gününde e, yapabileceğim gibi görünüyor şu anda. E, umarım vaktinde ulaştırırım size. E, şöyle ki e, genellikle Güneşin e, Koç burcuna geçiş yaptığı an, o Koç burcunun ilk derecesine girdiği anda açılan bir harita vardır. Koç Ingress haritasıdır bu sevgili dostlarım. İlkbahar ekinoks haritası. Ve çok kadim zamanlardan beri eski astrologlardan süregelen bir gelenektir bu. İlkbahar ekinoks diğer ekinokslardan da çok daha fazla önemsenirdi. Çünkü önümüzdeki bir yılın geleceğiyle alakalı ana temaları bize gösteren bir harita aslında karşımıza çıkıyor burada. Dolayısıyla bu haritayı yorumlayarak önümüzdeki bir yılın aslında temalarını böylece tespit etmiş oluyoruz. En azından ipuçlarını şöyle bir ortaya çıkartabiliyoruz, öyle söyleyeyim. Bununla alakalı ayrı bir video, daha detaylı bir video yapmak istiyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum. Güneş artık Perşembe günü Koç burcuna geçtiği andan itibaren oradaki hızı hissetmeye başlayacağız. Çünkü epey uzun zamandır Balık burcunda çok yığılma vardı, birçok gezegen vardı. Bu da bizi birazcık böyle ağırlaştırdı. Satürn de var orada, Neptün de kafamızı bulaştırdı. Satürn ağırlaştırdı. Dolayısıyla biraz böyle yapmak istediğimiz birçok şey vardı ama bir türlü kalkıp da yapamıyorduk belki de. Ee, bilmiyorum sizin için de öyle olmuş mudur, fark ettiniz mi bu e, enerjiyi, ama Perşembeden sonra e, artık enerji dolu hissedeceğiz, harekete geçmek isteyeceğiz artık. E, hayatımız birazcık e, oradaki tempo biraz daha yükselebilir. E, bunu e, dünya genelinde, dünyada olan biten olaylarda da bunu görebiliriz aslında. E, bazı konular hızlanır. Bunu da e, görüyor olacağız önümüzdeki süreçte sevgili dostlarım. Evet, ben videomu burada artık tamamlayabilirim. Biraz uzun bir video oldu. Ama iki günü birden konuştuk. Hem çarşambayı hem perşembeyi. Umarım bu iki gün sizin için çok güzel geçer. Güzel ve verimli olsun sizin için. Ama eğer siz de diyorsunuz ki ben hem çarşambanın hem perşembenin en iyi olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sevgili dostlarım sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Bu videodan hemen sonra biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Ayrı bir post olarak paylaşıyorum. Genellikle bugünlük videolardan hemen sonra ve e, bu videodan hemen sonra yine bu çarşambaya ve perşembeye özel olan e, his yüklemeli postu e, sizinle paylaşacağım. O postun altında siz de evet yazdığınız takdirde bu çarşambaya ve perşembeye özel olan his size de yüklenmiş olacaktır sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam değil bir sonraki akşam, yani perşembe akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.